Üstadımız Mahmud Efendi'nin şeyhi Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu'dan naklen defterine kaydettiğine göre her kim güneş doğmadan ve batmadan dört kere tevhide dair en büyük şahitliği ihtiva eden Ali İmran suresinin on sekizinci ayet-i kerimesini zikredilecek dua ile beraber okursa, dört kere okuması imanına dair dört şahit yerine geçeceğinden son nefeste imanı kendisine bağışlanır. Buna devam eden kişiye güzel son ihsan ve müyesser olacağı şüphesizdir. Bu rivayet Halid-i Bağdadi Kuddise Sirruhu'dan da nakledilmiştir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kâimen bil kıst. La ilahe illa huvel azizul hakim. Ve ene eşhedü bima şehidallahu bihi ve estevdi'ullaha hâzihi şehâdete ve hiye li vedi'atun indallah. İnned-dîne indallâhil İslam.